Zeliş, biraz daha sakinleştin mi? Üşüdüysen içeriye girelim.
İyiyim.
İçtiğin bir ilaç var mı? Klinikten verdikleri, düzenli alman gereken falan.
Yok.
Merhaba çocuklar.
Baba.
Biraz konuşabiliriz değil mi? Sana sormamız gerekenler var Zeliha'cığım.
Hı hı.
Otur bakalım, otur.
Otur, otur.
Giray'ın seni kaçırdığında düşürdüğü silahı gittin buldun. Daha önce hiçbir ifadende bize o silahtan bahsetmemiştin Zeliha.
Neden bahsetmemiştin Zeliş?
Ben bilmiyorum. Çıkmış aklımdan. Kafamı zar zor toparlayabiliyordum.
Bugün mü geldi aklına orada silah oldu? Emin misin?
Seni klinikten aldı bizimkiler, eve götürdüler. O sırada bir şekilde öğrendin Giray'a tuzak kurulduğunu.
Bence Arda'nın telefonuna gelen mesajdan öğrendin Zeliş. Doğru mu?
Sonra? Ne geçti aklından Zeliha?
Önce evdekiler, bizimkiler, teyzem, kardeşlerim. Veda etmek istedim. Sonra da arabanın anahtarı.
Babanın arabasını aldın. Sonra da gittin silahı buldun.
Evet.
Peki başka? Başka ne düşündün? Silahı alacaktın, kliniğe dönecektin. Giray'dan intikamını mı alacaktı Zeliha, ha?
Ben o adam yaşarsa yaşayamam diye düşündüm. Bana bir başkasına daha dokunacak olursa.
Zeliş, ablacığım, bak burada senin acını bilmeyen yok. Evet, biz anlayamayabiliriz ama yanındayız. Kimse de seni sorgulamıyor. Bunun farkına var ne olur.
Bak kızım, laf olsun diye değil. Senin benim için Pınar'dan farkın yok. Başına gelenin bir tarifi, izahı da yok. Ama bu yaptığının kabulü de yok. Bak ben yani her şeyi geçtim. İşlediğin suçu, çiğnediğin kanunu, kitabı, bu hepsini. Eline silah alıp o manyağın karşısına dikilmek, bir kez daha intihar etmek Zeliha. Yüzüme bak Zeliha.
Kızım bak yüzüme. Önce o silahı tutanlar vurulur. Karşı koyamazsın. Anlayamazsın bile ne olduğunu, nereden geldiğini. Bilmiyorsun çünkü. Sadece düşersin. Eğer düşseydin, sana bir şey olsaydı bugün, babanı da aileni de yok etmişti Zeliha. Sırf canın yanıyor diye herkesi sonsuza kadar yakmıştın. Değer miydi?
Özür dilerim. Rıza amca çok özür dilerim.
Efendim Hakan. Evet. Tamam peki. Giray. Ölmüş.